O rüyanın bir işaret taşıdığı, gel dediği ya da size hadi bunu yap dediğini zaten hissiyat olarak herhalde anlıyorsunuz, öyle değil mi? Ya da şimdi belki birçok seyirci böyle diyordur ki aa ben de değişik rüyalar görüyorum falan. Yani mesela benim gibi sıradan birinin gördüğü rüyayla bunun farklı olduğunu siz sezinliyorsunuz.
Aman ha. Evet. Evet.
O şekilde mi ilerliyor?
Şimdi zor konulardır bunlar. Şimdi rüya gerçekten de tasavvufta önemlidir. Sadece tasavvufta değil fakat bizim dinimizin içerisinde de önemli bir yeri vardır. Hz. Peygamberimiz de rüyalarla, manalarla yetiştirildiği bilinir. Şimdi ama rüya dendiği vakit hemen bunun biraz açmak lazımdır. Rüyalar nefsani olabilir, şeytani olabilir. Rüyalar rahmani olabilir. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazımdır. Rüyada neyi gördüğünüz sizi hemen aldatmamalıdır. Çünkü sizin gördüğünüz çok müsbet bir şey aslında öyle olmayabilir. Orada bir aldatış da söz konusudur. Rüyaların beklerler sizden. Çünkü rüyalar turnesol kağıdı gibidir. Dervişin geçirdiği merhaleleri, duygularını ve düşüncelerini yansıtan karbon kopyalar gibidir. Peki buna ihtiyaç var mıdır? Zaten Mürşid Efendi o rüyayı kendisi anlatmasa bile dervişinin hangi hal içerisinde olduğunu bilir. Bilir. Bir de tabii ki rüya ansiklopedileri vardır. Biliyorsunuz en çok satılan kitapların içerisinde çok vardır.
Piyasada dolu. Hı hı.
Bu <laughs> rüya kitapları, rüya tabiri kitapları yani alıp okuyabilirsiniz ama büyük mürşitler bunları aşmışlardır. Bunlara ihtiyacı yoktur. Buradaki sembolleri bir şekilde tefsir edip, tevil edip dervişine yön vermeyi artık tamamıyla onun ötesine geçmişlerdir. Aklına ve gönlüne o anda ne düşerse onu söyler. Dolayısıyla rüya tabirlerine o kadar güvenmek de doğru değildir.
Bu arada
Rüya tabiri anlatılır. Neden rüya tabiri anlatılır?
hocam bunu unutmayın, hemen ben araya gireyim de çok fazla bu kitaplardan isteyen varmış.
Tabii. Evet.
Tabii ki imzalatacağız ve sizlere hediye edeceğiz. Daha fazlasını da öğrenmek istediğinizin farkındayım. Hazreti Mevlana'nın sevdiğiniz bir sözünü yazınız demedim mi etiketiyle rica ediyoruz. Özür dilerim, buyurun.
Yok estağfurullah. Yani o rüya mevzu biraz karışıktır.
Tabii ki anlatın diyorsunuz. Ha.
Biraz karışıktır. O mevzu yani nefsani rüyalardan rahmani rüyalara geçiş süreci kolay değildir. Peki bunu nasıl tefrik edeceksiniz? Bunu tefrik etmeniz zordur efendim. Çünkü sizin nefsiniz emmareyi geçmemiş ise nefs emmareye uygun rüyalar görürsünüz.
Levvameye gelmiş ise ona göre rüya. Herkesin aklı, fikri sahip olduğu o andaki makama göredir.
Şimdi mesela şöyle rüyalar var mı? Yani bilinçaltı rüyaları zaten bir kenara bırakıyorum. Onlar başka. Sizin bu bahsetmiş olduğunuz bir mesaj barındıran ya da dervişlik yolunda işte mertebesi arttıkça insanın karşısına çıkan rüyalarda. Mesela bir üst mertebeye çıktığında sana, bunu tamamıyla şu anda misal olsun diye, sana birisi siyah bir kalem verir gibi midir?
Tabii.
Yoksa herkesinki başka türlü mü?
Herkesinki başka türlü olabilir. Çünkü burada izafiyet teorisi vardır. Bir Einstein'ın izafiyet teorisi vardır. Bir de tasavvuftaki izafiyet teorisi vardır. Allah'ın tecellileri her zaman farklı boyutlarda, değil mi? Zuhur eder. Dolayısıyla birisinin geçirmiş olduğu hal öbürüyle aynı olmayabilir.
Peki az önce mesela ya hepsini de böyle anlatmak, söylemek istemiyorum demeniz bu işin biraz mahrem yönü, yani kendinize kalsın, kendi özeliniz gibisinden mi? Yoksa böyle herkese her şey anlatılmazın?
Herkese her şey anlatılmaz. Bu doğrudur. Bir de biraz çekincelerim vardır. Şöyle ki 21. yüzyıl öyle bir yere geldi ki artık mahremiyet dediğimiz unsur tamamıyla ortalara dökülüp saçılan bir tarzda cereyan ediyor. Bir de bu kadar kıymetli kristal mesabesinde olan tasavvufi hakikatlerin de ulu orta bilmeyen, anlamayanlar arasında konuşulması pek doğru bulunmaz büyükler tarafından. Ama şu anda sizin karşınızdaysam özellikle de bir mesuliyeti ve vebali taşıyoruz. Bu da nedir? O kadar çok insanlar bu konularda yanlış fikir ediniyorlar ki, o kadar çok mizenformasyon var ki bir yerde bunların da usulü gereğince temizlenmesi lazım diye.
Pekala. Şimdi tekrar sizin hikayenize geri dönelim. Bu çivili tahta dediniz. Çivili tahtanın boyutları bile belli.
Tabii, 1.10.
1.10. O tahtayı size herhalde dualarla kestiriliyor ve birisi getiriyor.
Tabii.
Onu anlatır mısınız?
Onun da özel bir çivisi vardır. Tabii sema yapmam gerektiğini idrak eylediğim andan itibaren bunu bana talim ettirecek olan hocamızı Allah nasip etti, bulduk. Abdurrahman Tevruz Hoca, her zaman minnetle anarım kendisini. Kendisi çok genç yaşta bir arkadaşımız. Hakikaten de yani semaya yakıştığı iyi bir semazen başıdır. Evladım dedim, ne olur yani bakma böyle profesörüm vesaire diye, sen beni öğrencin olarak al ve beni yetiştir. Hatta Nazlı da beraber de bizim salonda çalışmaya başladık. Sonra Mevlevihanelerde çalışmaya başladık. Talimlerimizi yapmaya. Ama önce sizin karşınıza o tahtayı çıkartırlar. Onun belli bir ritüeli vardır.
Evet.
Orada Mim Kemal Öke'yi görüyorsunuz. Öyle uzaktan belki hani semazenler gibi algılanabilir de.
Evet. Hüseyin Top dedemiz Sertalik'tir. 50 yılını Mevlevi'ye vermiştir. Dedemize de buradan selam olsun. Evet. Bu işte öğrendiğim vakit aşağı yukarı 9 ay 9 ay ile 12 ay arası bir yıl aldı. Ama çivili tahtaya çıkarsınız, tuz atılır, öpersiniz, duası yapılır, çıktınız, sol ayağınızın baş parmağı ile diğer parmağınızın arasına geçirirsiniz. Ondan sonra başlarsınız çark atmaya, çark atmaya. Fevkalade acır.
Aa, ayağınız acıyor.
Fevkalade acır. Dayanmanız icap ediyor.
Hı hı.
Dayanmanız.
Orada dengeyi mi öğreniyorsunuz?
Tabii her şeyi. Yani bir kere oradaki esas şudur.
Her şeyi.
Bir çivi varsa, dikkat edin, o çivili tahtada çiviye çıktınız. Şimdi ne diyoruz? Şu dünyanın çivisi çıktı değil mi diyoruz?
Evet.
Mevlevilerin çivisi çıkmaz, sağlamdırlar.
Bu oradan mı geliyor acaba?
Sol da direkt tutar.
Aa.
Sol hiç, ayağı hiç kımıldamadan döner.
Şimdi ben hiç çivili tahta görmedim.
Evet.
Böyle bir...
Sağ çark atar döner. Çark atar, onuna döner. Bütün alemi dolaşırsınız öyle.
Şimdi tahta var.
Pergel gibi.
Tahtanın üzerinde kaç çivi var?
Bir tane var. Bu parmağınızla geçiriyorsunuz işte ortasına.
Bir tane var. Yani ayak baş parmağınızla böyle geçiriyorsunuz ve orada mı dönmeye çalışıyorsunuz?
Baş parmağınızın arasında. Tabii. Orada dönmeye başlıyorsunuz tabii. Sağ ayak çark, sola doğru çark atıyor.
Ayak çıplak mı bu deneniyor?
Ayak çıplak tabii ki.
Aa, acır tabii.
Evet. Yani tabii.
Sonra yara oluyor herhalde.
Önce bir kere kemik sizi rahatsız edebilir. Benim de ayağımda zaten belli bir deformasyon vardı. Kemikler iki tarafa ayrılıyor diye. Ama ona rağmen dayandım. O çivi bir süre sonra belki ayağınızda ciddi bir şekilde yara açabilir. Yani kanlandığını biliyorum. Çivili tahtamın üzerinde kanın biriktiğini biliyorum ben. Biliyorum. Ama dayandım 9 ay. 9 ay.
Sonra peki bir sonraki etaba geçebileceğiniz fikri nasıl oluşuyor?
Bakın çok kolay değildir
Ay hiç kolay değil. Yani şimdi diyeceksiniz, kızacaksınız belki, kitapta da bahsediyorsunuz.
bu şekilde dönmek.
Hani herkes sorar öyle başın dönmüyor mu filan diye.
Evet. Ha, onu soruyorlar tabii.
Şimdi görür görmez insanın direkt aklına gelen hususlar bu. Ama şuraya gelinceye kadar 9 ay geçti diyorsun.
Tabii. Tabii. Çıkıncaya kadar 9 ay. Ondan sonra da devam eder zaten. Daha usta bir semazen olabilme hikayesi geçer. Ama çivili tahta önemlidir.